Merhaba. Bugün sunacağım Kırım Savaşı videosundan önce sizlere videomda geçen bazı sözcüklerin anlamlarını sunmak istiyorum. Böylece tarihle yeni tanışan arkadaşlarım videomu daha iyi anlayacak ve tarihi dinlemekten daha çok zevk alacaklardır. Tarih her zaman gerçekleri mi yazar? Erler biliyordu birinin yanlış yaptığını. Onların görevi değildi laf etmek, nedenini sorup soruşturmak. Sadece istenileni yapıp ölmekti görevleri. Ölüm vadisine atlarını sürdüler, altı yüzler. Benden dinlediğiniz bu dörtlük İngiliz edebiyatının en önemli eserlerindendir. Kırım Savaşı sırasında kahramanlık yapan altı yüz kişilik hafif süvari tugayını anlatmaktadır. Ama gerçeği her zaman tarih denizinin kıyısında bulamazsınız. Asıl cevher derinliklerindedir. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Rusya dallanıp budaklanmış, yıldızını daha da parlatmaktaydı. Ruslar kendilerine hedef olarak Akdeniz'e inmeyi seçmişti. Bundan dolayı Osmanlı ile arası pek de iyi değildi. Osmanlı'nın iç sorunlarına harcadığı zamanı ve kaynağı fark eden Rus tarafı elini çabuk tutması gerektiğini düşündü. Türkleri hasta adam olarak nitelendirmekte olan Ruslar bu sefer Osmanlı'nın fişini çekmeyi planlıyordu. Kutsal yerler ve Ortodoksların koruyuculuğu gibi sebeplerden yararlanarak Osmanlı tarafını sıkıştırmaya çalıştılar. Sürecin sonunda iki devlet savaşa girmişti. Ve Kırım Savaşı bin sekiz yüz elli üç yılında başladı. Ruslar ve Türkler kıyasıya bir savaşa girmişti. Avrupa ise çok geçmeden işin içine girmişti. Britanya sömürge yollarının tehlikeye girmemesi amacıyla Osmanlı'nın safında yer alacaktı. Fransa ise savaşa katılmaya niyetli olmasa da yıllardır kendisiyle iyi bir ilişkisi bulunan Türklerin safına girmek zorunda kaldı. Fransa'nın savaşa girmesindeki en önemli, en önemli etken Türklerin uyguladığı iyi diplomasiydi aslında. Sardinya Krallığı da savaşa dahil olmuştu. Avusturya İmparatorluğu bu ittifakta yer almasa da savaşa dahil oldu. Osmanlı'nın dört cephede savaştığı bin sekiz yüz elli dört yılında bu ülkeler savaşa dahil olmuştu. Osmanlı tarafının amacı Kırım'a asker çıkarıp Rusya'yı barışa zorlamaktı. bin sekiz yüz elli altı yılında savaş Osmanlı ve müttefiklerinin zaferiyle sonuçlanmıştı. Bu savaş aslında modern teknoloji ve modern stratejilerle yapılan ilk büyük savaştı.
Kırım Savaşı iç-, içinde alt muharebeler de barındırıyordu. Osmanlı ve Rusya sınırlarında yapılan onlarca savaş vardı. Savaş dört cephedeydi. Tuna cephesi, Karadeniz cephesi, Kafkasya cephesi ve Kırım cephesi. Bu kadar çok savaş olması yüzlerce hikayenin de ortaya çıkmasını sağlamıştı. Ama bunlardan bir tanesi tüm savaşın yüzü olmuştu. Balaklava Limanı Kırım'a çıkarma yapan İngilizler için çok önemliydi. Bu sırada Sivastopol kuşatma altındaydı. Balaklava Limanı ise İstanbul'dan gelen yardımların alındığı limandı. Rus General Menşikov da bu durumun farkındaydı ve Balaklava Limanı için harekete geçti. yirmi beş bin asker Balaklava için yollandı. Limanın kuzeyinde Kuzey Vadi ve Güney Vadi olarak bilinen iki önemli vadi vardı. Rusların Kuzey Vadi'yi yarıp Güney Vadi'yi alması gerekiyordu. Güney Vadi'nin alınması Balaklava'nın düşmesi demekti. Bu vadilerin savunması zayıftı. Asıl kuvvet bölgenin kuzeybatısında bulunan birinci ve dördüncü piyade tümenleriyle ikinci Süvari Tugayı'ydı. Şimdi kahraman Tugay'ımıza geçelim. İngiliz efsanesine göre Rus topçuları vadinin de girişi olan kısmı savunan Türk tabyalarını top atışlarıyla yerlerinden çıkartmışlardı. Türkler savaş başlar başlamaz kaçmış ve çok önemli olan birinci tabya düşmüştü. Bu yüzden domino etkisiyle diğer tabyalar da tek tek düşmüştü. Yol açılınca Rus süvarileri şimşek hızıyla Güney Vadi'ye inmişti. Onları durduran birlik ise cesur İskoç alayı olmuştu. Ardından yardıma yetişen ağır süvari tugayı hücumu kırmış ve Güney Vadi'nin düşmanın eline geçmesini engellemişti. Beceriksizlik yapan ve savaştan kaçan Türklerin düşmanlara kaptırdığı topları almak ise hafif süvari tugayına kalmıştı. Hani kahraman olan. altı yüz atlı Avrupa tarihinin en epik süvari hücumuna geçmiş ve Rus toplarının üzerine atılmıştı. Sözde cehenneme dört nala koşan İngiliz atlıları üç taraftan gelen top atışı yüzünden yok olmuştu. Öleceklerini bilerek hücuma geçen bu askerler Britanyalıların göğsünü kabartmış ve İngilizlerin Kırım Savaşı'na manevi olarak devam edebilmesini sağlamıştı. Balaklava Muharebesi'ndeki Türkler de hep aşağılanmıştı. Peki gerçek bir efsane miydi? Tabii ki hayır. yüz elli yıl sonra tarihin tozlu sayfaları tekrar açıldı. Yeni araştırma yöntemleri ve araçları bulundu. iki bin üç yılında bir İngiliz kanalı için yapılan Battlefield Detectives, yani Savaş Alanı Dedektifleri adlı bir belgeselde tüm gerçekler ortaya döküldü. Yıllardır aşağılanan Türkler aslında savaşın en önemli yerlerinde çarpıştırmışlardı.
bin beş yüz kadar Türk vadiyi ikiye ayıran tepelerdeki bataryalarda mevzilenmişti. Güney Vadisi'nde ise kahraman olan doksan üçüncü İskoç alayının içinde beş yüz kadar da Türk vardı. Şehirde ise bin beş yüz kadar denizci bulunmaktaydı. Özellikle birinci tabya çok önemliydi. Bu tabya Güney Vadisi'ne inen geçidi korumaktaydı. altı yüz Türk askeri üç İngiliz topu ile burada mevzilenmişti. Ordunun geri kalanı ise bölgenin diğer tarafındaydı. Rus tarafı yirmi beş Ekim bin sekiz yüz elli dört sabahı saat beşte otuz top ile birinci tabyayı ateş altına aldı. Türk askerleri bir metrelik siperlerde direnmeye çalışıyorlardı. İngilizlerin dediği gibi Türkler kaçıp gitmemişti. Saldırı devam ederken batıdaki İngiliz kuvvetleri uyumakla meşguldü. Uykuları Kırım'dan daha değerliydi anlaşılan. Türk direnişi tam üç saat sürmüş ama İngiliz süvarileri Güney Vadisi'ne ancak sekiz buçukta gelebilmişti. Yani üç saatlik Türk direnişi İngilizlere çok büyük zaman kazandırmış ve hatalarını telafi etmek için imkan vermişti. İngiliz komutanı bu üç saati birkaç dakika olarak kayda geçirince bir destandan daha habersiz kalmıştık. Kalmıştık. Saat sekizde birinci tabya darmaduman olmuştu. Sağ kalan Türk askerleri güneye doğru çekilmişti. Arkadan sarılan iki, üç ve dördüncü tabyalar da peşi sıra düştü. Lord Raglan'ın komuta ettiği beşinci tabya ise düşmemişti. Tabyalara Rus piyadesi ve topları yerleşirken Rus süvarileri de vadiye akın etti. Bu süvari birliğini durdurabilecek hiç askeri kuvvet yoktu. doksan üçüncü İskoç alayının işini hızlıca bitirebilirlerdi. Nitekim onlar kahraman seçme İskoç askerleriydi. Alaya saldıran Ruslar duvara toslamış gibi bir hal aldılar. Bu alay tek başına limanı kurtarmıştı. İskoç askerlerinin üniformaları yüzünden bu hatta ince kırmızı hat adı verilirdi. Ruslara ise asıl darbeyi ağır süvari tugayı ve İngiliz piyadeleri vurmuştu. Ruslar tabyalara kadar çekildi. İngiliz kumandanı süvari komutanına bir haber yolladı. Emir, Rusların elindeki İngiliz toplarının alınmasıydı. Wellington prensiplerine göre düşmana asla silah bırakılamazdı. Süvari komutanı nereye saldıracağını anlamamıştı. Çünkü belgesele göre süvari komutanının olduğu yerden saldırılması gereken yer gözükmüyordu. Süvari komutanı Kuzey Vadisi'nin tepesindeki hafif süvari tugayına vadinin aşağısına Ruslara saldırmasını emir verdi. Saat on bir onda Tugay hücuma kalktı. Kuzey Vadisi'nden aşağıya doğru iniyorlardı ama yanlış yöndeydiler. Gittikleri yerde Kazak topçu birlikleri vardı ve vadinin üç yanından topçular yerleşmişti. Tugay vadinin sonunda sağa dönmesi gerekirken yanlış yöne, ölüme doğru gidiyorlardı. İşlerin yanlış olduğunu bilen tek yüzbaşı da durumu belli etme, etmeye çalışırken vurulup öldü.
Artık Tugay'ı durduracak kimse yoktu. Bazıları tersliği fark etmişti ama iş işten geçmişti. Yapılacak tek şey altı yüz askerin ölümünü izlemekti. Ama belgesel aslında bu Tugay'ın üç ateş arasında kalmadığını da bulmuştu. Bulgulara göre Tugay yedi dakikada hedefine ulaşmıştı. Bu yedi dakikanın ilk iki dakikasında kuzeydeki topların ateşini, ateşi altında kalmışlardı. beşinci dakikada güney ve doğudaki topların hedefi olmuştu. altıncı dakikaya gelindiğinde güney topçuları kendi askerlerini vurmamak için ateşi kesmişti. Birkaç dakika Ruslarla çarpışan süvariler sayılarının fazla olduğunu görünce geri çekilmişlerdi. Bu saldırı sadece yirmi dakika sürmüştü. Hem de süvariler hızlı hedefler olduğu için top atışlarından anlatıldığı kadar etkilenmemişlerdi. Bu hücum savaşa hiçbir etki yapmamış ve seyrini değiştirmemişti. Bu büyük fiyasko ise yıllarca bize destan diye yutturulmuştu. İngilizler kurnaz adamlardı tabii. Bu yedi dakikalık fiyo, bu yedi dakikalık fiyasko destan olmuşken Türklerin üç, Türklerin üç saatlik direnişi yok sayılmıştı. İngiliz süvarileri büyük bir cesaret göstermiş olsa da bu olay tarihi ve Türkleri lekeledi. İngiliz tarihçi Hen Corton bu hücumdan yedi askerden altısının sağ çıktığını ispatladı. Bir röportajında oradaki altı yüz yetmiş askerden yüz iki tanesi hemen öldü. elli altı asker esir alındı ve sonradan bunların yarısı öldü. Kalanlar ise İngiltere'ye geri döndüler. O askerlerden en az dört yüz elli tanesinin geri döndüğünü tahmin ediyorum. Peki ölen altı yüz kişi kimdi dersiniz? Birinci tabyadaki kahraman Türk askerleriydi bunlar. İngilizler kahraman Türkleri aşağılamakla kalmamış, ölülerini bile kendilerine almışlardı. Yani İngilizler Türk kanının üzerine kendi kahramanlık öykülerini yazmışlardı. Ama önemli bir nokta daha vardı. Tabyalardaki Türkler kahraman olarak bildiğimiz savaşı kurtaran İskoçların alayına doğru kaçıp orada birleşmişlerdi. Bu alayla beraber savunmada kalmışlardı. Tarihten ve bizden saklanılan bu olayı size anlatmak istedim. Her ne kadar biz bu olaydan şimdi haberdar olmuş olsak da çoğu kişi habersiz. Zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Tarihle kalın.